Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asma yaprağını derin dondurucuya koyma yöntemlerinden birini göstereceğim. Bence en kolay yöntemlerden biri. Tuzu az oldu, çürüdü gibi sıkıntıları yok. Bu şekilde koymanın, çıkarttığınız an sarabiliyorsunuz. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle yapraklarımı yıkadım. Sirkeli suda birazcık beklettim. Bu şekilde demetler haline getirdim. Yani üst üste diziyorum. Böyle sap kısımları üst üste gelecek şekilde 10-15 tane yaprağımı üst üste diziyorum. Hepsini bu şekilde dizdim yapraklarımın. Ocağıma su koydum arkadaşlar. 5 litrelik bir tencerenin yarısından biraz daha fazla su ekledim. Tencereme kaynadı ve dizdiğim yaprakları içine atıyorum tenceremin. 3 tane demet attım ben. Büyük bir tencere tercih ederseniz çevirmek daha kolay olur. Bu şekilde delikli süzgecimle de bastırıyorum ve 30-40 saniye tutuyorum. Fazla değil, rengi dönüyor, gördüğünüz gibi sararıyor bu şekilde. Sonra diğer tarafında yine bir 30 saniye bekletiyorum, çeviriyorum. Saniye kadar kaldı yapraklarım. Şimdi bir süzgece alıyorum yapraklarımı. Orada süzülüyor ve soğuyor. Bu şekilde dizi halini bozmadan çıkartmaya çalışıyorum. Hemen diğer yapraklarımı da atıyorum. Yine 30-40 saniye bir yüzü, 30-40 saniye diğer yüzünü suyun içinde tutuyorum. Yapraklarımın hepsini bu şekilde yaptım ve soğuttum arkadaşlar. Şimdi poşetleme işlemini yapacağız birlikte. Nasıl katlıyorum poşete koyarken onu göstereceğim. Bir demetimi alıyorum. Sap kısımlarını alta doğru katladım. Kenar kısımlarını da katlıyorum kırılmaması için donduğunda. Bu şekilde poşetime koyuyorum. Yine gösteriyorum, sap kısmını katlıyorum bu şekilde.
Yanlarını da böyle içe doğru katlıyorum. Kırılmaması için poşetime yerleştiriyorum. En son yaptığım demetimi alt kısmını da katlıyorum kırılmaması için. Yeterince koydum. Miktarını siz ayarlarsınız. Sonra havasını aldıracağım bir pipet yardımıyla. Havasını aldırdım ve bağladım. İlk paketim hazır oldu arkadaşlar. Soğuyan yapraklarımın hepsini bu şekilde poşetledim. Gerçekten bu yöntem çok kolay arkadaşlar. Sarmadan önce çıkartıyorsunuz. Yumuşuyor ve direkt sarıyorsunuz. Tekrar haşlama, tuzunu alma gibi olayları olmuyor. Eğer derin dondurucunuz müsaitse bana göre en kolay yöntemlerden biri. Çok da lezzetli oluyor sarıldıktan sonra yapraklarımız. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, beğenilerinizi eksik etmeyin. Hoşça kalın.